Herkese selam dostlarım. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün T Y T matematik kaynak incelemesi yapacağız. Evet, haydi geçelim. İlk olarak e, karekök matematik sıfırdan başlamak istiyorum. Bu yeni nesil sorular da var içinde. Sıfırdan başlayacaklara aktif, tam bir aktif çözmek yerine bunu çözebilirsiniz. Aynı şekilde ben de çözdüm. Şöyle göstereyim. İçinde çıkmış sorular da barındırıyor. Böyle yeni nesil sorulara da aşina olursunuz ufaktan. Şöyle göstereyim mesela. Çıkmış sorular da var zaten dediğim gibi. Yeni sorular da var böyle. Bu kitap kesinlikle başlangıç için öneririm. Eğer temeliniz zayıfsa ve ya da yeni T Y T'ye başlıyorsanız öncelikle bu kitabı kesinlikle çözmelisiniz. Tavsiye ederim. Çok güzel bir kitap. Çıkmış sorular falan da barındırıyor içinde. Şöyle birazcık daha gidelim. Göstereyim böyle. Bence mükemmel yani. Kesinlikle tavsiye ederim. Ben bunu yar-, yarım yamalak çözdüm ama geçen sene çözmüştüm on ikinci sınıfta. Şimdilik bu kadar göstereyim bunu. Daha sonra göstermek istediğim kitap Bıyıklı hocamızın kampı, kamp kitabı ve ödevlendirdiği kitap. Bunu da ben yeni aldım. Ama yavaş ağırdan ağırdan gidiyorum. Şöyle göstereyim daha. Bu kadar kısmını bitirebildim. Şöyle göstereyim içinde. Bence bu kitap, e, kesinlikle yeni başlayanlar için tavsiye ederim. Yani dört üçten biliyorsanız Bıyıklı Hoca ile beraber, Selim Hoca ile beraber bunu rahatlıkla götürürsünüz bence. Gayet güzel. Yavaş yavaş gidiyorum. Ben daha basamak kavramı, e, yeni bitti. Arada bir faktöriyel kaynattı. Onu da yapacağım. Eksiğim tek o. Onun dışında fena gitmiyoruz şu an. Bakalım. Hedefim T Y T'de yirmi yirmi beş net arasında diyebilirim. A Y T'de de aynı şekil. Bakalım hayırlısı olsun diyelim. Bunu kaldıralım. Buna geçelim. Bu da Selim hocamızın ödevlendirdiği kitap. Bunun fonksiyonu çok detaylı arkadaşlar. Selim Hoca da diyor zaten. Şöyle göstereyim içindekiler kısmı. Bence bu ilk çöz, yani bu karekökten sonra bunu çözmenizi tavsiye ederim kesinlikle. Karekökten sonra Selim Hoca'nın kampı ve bu müthiş olabilir. Kesinlikle tabii bunları çözerseniz T Y T matematik fullersiniz diye bir kaydı yok. Benim görüşüm. İnceleyebilirsiniz tabii ki de. Ben dediysem yapmanıza gerek yok. İnceleyin, karar verin. Hangi, hangi kamp size uyarsa onu değerlendirin kesinlikle. Onu seçin. Yeni sorular da var. İçinde gayet güzel.
Bu da bu kadar göstereyim. Yeni nesil sorular. Kolay, orta, zor. Aynı üç dört beş gibi bir kitap diyebilirim buna. Ama bir tık daha seviyesi düşük bir kitap. üç dört beşe kıyasla. Ve gelelim üç dört beş matematiğin babası. Çok seviyorum. Hem de bu kitapta arkadaşlar şöyle göstereyim. Bölüm bir bitti. Faktöriyelde ufak eksiklikler kaldı. Basamak kavramında yeni nesil sorusu kaldı. Bundan sonra örüntü sayı gruplarına geçeceğim. Bunları atlayacağım. Ama gene de çözerim. Daha başlarındayız. Yolumuz çok uzun. Yani klasik üç dört beş. Kolaydan zora doğru gidiyor. Şöyle göstereyim. Mesela kolay orta, orta, Ö S Y M soruları, yeni nesil sorular, Ö S Y M tadında ve çıkmış sorular. Bence mükemmel yani. Bir, bundan önce bir kaynak çözün. Bunu ya da bunu çözün. Sonra buna kesinlikle geçebilirsiniz. Bu faktöriyel yarım yamalak bitirdim. Sonra bununla bir bakacağım, bitireceğim. Basamak kavramı bitti. En sonunda yeni nesil sorusu kaldı. Onu da çözdükten sonra örüntü sayı gruplarına geçiş yapacağım. Ondan sonra zaten denklemlerden başlayacağız. Ya Allah deyip sonra gerçek matematik işte. Göstereyim bunu da. Ya bu kesinlikle bence çözülmesi lazım ya. Kesinlikle. Gayet güzel bir kaynak. Herkese tavsiye ederim. Gelelim Mert hocamızın kampına, iki bin yirmi beş kampı. Bu, bu arada müthiş bir kitap olmuş. Hani ben daha yeni geldi bu. Dün geldi hatta kargosu. Dün bir videosunu izleyebildim dün akşam. Geç geldiği için. Birinci videosunu bitirdim. Şimdi ikinci kısmı bunu yapacağım. Ee, bu arada çok güzel. Çıkmış sorular, her şeyi bar-, barındırıyor. Burada derece soruları falan eklemiş, böyle mor sorular. Ödev kitabını niye almadım diye sorarsanız, bundan ve bundan gidiyorsam konuyu, e, şundan da çözüyorum arkadaşlar. Yani üç dört beş ödev kitabı gibi diyebilirim. Çıkmış sorular aynı zamanda iki bin yirmi dördün şeylerini de barındırıyor. Çok güzel olmuş o. Yani yeni, yenilenmiş ve çok güzel sorular eklenmiş. Biraz inceledim zaten gelir gelmez meraktan. Biraz geç başladım buna. Gün gün gideceğim bakalım. Zaten size, e, bildiririm, videolar atarım. Nasıl gidiyor, gitmiyor falan. Yani değerlendirmelerini kesinlikle paylaşırım. Bu arada çok güzel kitap. Hani içinde bayağı da bir soru barındırıyor. Kaç tane? bin sekiz yüz tane soru olması lazım. Evet, bin sekiz yüz on yedi soru. Yani çok güzel hazırlanmış bir kitap. Yeni sorular falan, her şey mükemmel, şahane olmuş. Öyle diyeyim size. Ve gelelim son kaynağımız video destekli defter üç D'nin.
Ben bu kitabı aldım ama hani anlayamadım ya. Pek Eyüp hocamıza gidemedim. Bunu geçen sene almıştım. Yani bir tık zor geldi ve değişik geldi bana açıkçası. Yani ben anlamamıştım yani çözümleri falan. Hani hocaya da bir sıkıntı yok. Bende sorun vardı. Belki bu sene ilerlerirse bakalım. Bunda mı götürsem yani çok artık fazla oluyor. Bunda yarım yamalak başını ortalarına falan gel ortalarına gelmedim de çeyreğini falan yarım yamalak çözdüm diyebilirim. Onu da zaten pek anlamıyordum. Niye anlamıyordum bilmiyorum. Çünkü seviyem buna yetersiz de öyle diyeyim. Yani bu, böyle bir kitaba geçeceksiniz kesinlikle T Y T matematiğiniz belirli bir seviyede olsun. Başlangıçsanız kesinlikle hiç geçmeyin. Hani kolay değil zaten üçte biliyorsunuz. Eyüp Hoca'nın anlatımı da zaten ileri seviyeler için kesinlikle. Temelseniz falan kesinlikle başlamayın. Yani sadece yaz yazma dersi gibi olur öyle diyeyim size. Tavsiye etmem de eğer başlangıç seviyesiniz, başlangıç seviyesindeyseniz bu kitabı çözmenizi önermem. İleri bir seviyeye gelin, bir playlist falan bitirin, ondan sonra bakın. Ben de öyle yapacağım zaten. <laughs> Bu arada bir arkadaşımızın şey dediğine göre yorumlara yazmıştı. T Y T Fen konu özetini. Ben de aldım. Dün geldi kargosu. Bunu da ufak bir inceleyelim. Çok güzel ya. Gerçekten kendisine çok teşekkür ederim buradan. Yardımcı olduğu için. Yorumlara yazmış. Buradan ona selamlar. Şöyle göstereyim. Bu çok güzel gerçekten. Bunu okuyacağım işte böyle. Okuyacağız, ezberleyeceğiz falan. Gayet güzel olmuş bu arada. Önemli yerlerini falan yazmışlar daha çok zaten. Bakalım bunu da ilerleyen günlerde size bildireceğim. Ne durumda, ne halde. Şu kitabı da aynı şekilde. Öyle diyeyim. Bu videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz ve bay bay.